Bugün 28 Kasım 2024 Perşembe. Hoş geldiniz. Tayyip Erdoğan dün tarikatlara, sarığa, cübbeye, çarşafa, televizyon dizilerinde saldırı var deyince Radyo Televizyon Üst Kurulu yıldırım hızıyla Arka Sokaklar dizisini yayınlayan kanala en üst sınırdan ceza verdi. Aynı şekilde Devlet Bahçeli önceki gün Halk Televizyonu'nu hedef alınca Radyo Televizyon Üst Kurulu ona da hemen ceza kesti. Görüyorsunuz artık her şey aleni, gizleme gereğini bile duymuyorlar. Açıktan tehdit edip cezayı da hemen kesiyorlar. Bu şekilde dizi film yapımcılarından televizyon kanallarına, patronlarına ve bütün topluma korku salıyorlar. Artık bırakın haberlere sansür ve kısıtlamaları, sosyal hayat dahil her şeye müdahale ediyorlar. ATV'de Müge Anlı ve Esra Erol'un programlarındaki rezaletler, yani belden aşağı ahlaksızlıklar saray kanalı diye görmezden gelinirken muhalif kanallar yekten infaz ediliyor. Keza aynı RTÜK Ebu Hanzala Kod isimli halis boyuncuğu ekrana çıkarıp propaganda yaptıran dinci Akit televizyonunu da görmüyor. Kim bu Ebu Hanzala derseniz, İslamcı terör örgütü kurmak ve de faaliyetten 12 yıl 6 ay hapis cezası alan bir meczup. IŞİD'in iki Türk askerini yakmasını savunan ve devlet değerlerine küfür eden bir utanmaz. Evet, Radyo Televizyon Üst Kurulu o ismi çıkaran Akit Televizyonu görmedi, zira artık açıktan AKP organı gibi davranıyor. Başkanı Ebubekir Şahin de RTÜK'e ilave olarak astronomik bir maaşı da Halkbank Yönetim Kurulu üyeliğinden alıyor. İfade ettim, bugünkü Türkiye'de artık bu tür şeylerin bir önemi kalmadı. Çünkü iktidar artık kendini hukukun, kanunların, kuralların üstünde görüyor ve bunu gizleme ihtiyacını bile duymuyor. Hiçbir şeyden ama özellikle de muhalefetten çekinmiyor. Bu gerçeklikten hareketle uzun zamandır söylediğim bir şeyi tekrar edeceğim. Tayyip Erdoğan'ı iktidardan indirmek gerçekten yeni bir devlet kurmak kadar zor olacak.
Epeydir Türkiye'de devlet artık eşittir Tayyip Erdoğan yapılmıştır. Cumhuriyet sonrasında en temel devlet kurumlarının birinci motivasyonu nasıl irtica, bölücülük ve komünizm tehlikesine karşı konumlanmak idi ise, bugünkü motivasyon hatta görev Tayyip Erdoğan'ın iktidarını sürdürmesidir. Buna paralel olarak yargının, iş dünyasının, medyanın saraya bağlanması ve de iktidar sahiplerinin sınırsız maddi imkanlarıyla dokunulmazlıkları da söz konusu. Abartmıyorum, iktidar istediği an milyarlarca doları harekete geçirebilecek imkana sahip. Bakın 100 milyon dolar bütün dünyada büyük para, büyük servet. İnsanların önemli hatta büyük bölümünün de kimyasını bozar bu para, yolundan çıkarır. Söyledim, bugün ülkeyi yöneten iktidar için böyle bir para vallahi bahşiş gibi. Burada kastım ama devlet ve yargı sopasıyla, ama parayla, ama başka yollarla iktidarı vermemek için her şeyin yapılacağı ve de iktidar sahiplerinde sınırsız imkanın var olması. Son 22 yılı göz önüne getirin lütfen. Cem Uzan, Murat Yalçıntaş, Mehmet Ağar, Erkan Mumcu, Süleyman Soylu, Numan Kurtulmuş, Devlet Bahçeli ve Meral Akşenerler nasıl enterne edildi, nasıl tasfiye edildi ya da devşirildi ortada. Ya korkmalı ya ummalı olgusu her yer gibi siyasette de geçerli. Velev ki bunlardan sonuç alınamasa bile İstanbul'da olduğu gibi seçimi de iptal ederler ki gördük yaşadık. İptal edildiğinde kim ne diyebildi, kim ne yapabildi? Amacım elbette moral bozmak değil, durumun ciddiyetini kafalara çakmaktır. İşte bundan ötürü Tayyip Erdoğan'ın tek kabusu muhalefet değil, halkın sokağa çıkması ve de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin darbe yapmasıdır. Ha peşinen söyleyeyim, ben hukuk dışı bu iki varsayıma da karşıyım. Çünkü siyasal İslamcı iktidar halk oyu ile tasfiye edilmeli. Tersi teşebbüsler hem ülkeyi iç savaşa götürür hem de AKP'ye mağduriyet bahşedip tekrar ayağa kaldırır.
Bunun için de güven veren alternatif bir muhalefet oluşumu gerekiyor. Kanıtlandı, Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha beter bir facia. Nitekim dün 8 ay boyunca saçmaladığı yumuşama ve normalleşmeden çark etme görüntüleri verdi. Bu duruma akşama doğru günaydın Özgür Efendi demek gerekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi 31 Mart seçimleriyle psikolojik üstünlüğü ele geçirmişken bunu ters yüz ettin, Tayyip Erdoğan'a teslim oldun. Bundan sonra da senden hiçbir halt olmaz. Aynı şey sürekli söylüyorum, saraya hizmet eden Kılıçdaroğlu için de geçerli. İYİ Parti ile Musavat Dervişoğlu da hiç ışık vermiyor. Bu itibarla muhalefetteki boşluk aynen devam ediyor. Peki durum umutsuz mu? Çıkış yolu nedir derseniz Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş ikilisinden biridir. Açık konuşacağım, Ankara'da yaşayan ve Mansur Bey'i yakından tanıyan biri olarak benim ona sempatim var. Ancak söylemek zorundayım, Mansur Bey'de İmamoğlu'nda olan bazı özellikler yok. Ekip ve kadro kurmayı bir türlü öğrenemedi ki aradan 6 yıl geçti, hala bir A takımı bile oluşturamadı. Günlük, haftalık, aylık yol haritası, yani büyük stratejiye dönük taktik üretme de yok. Değil etki edeceği televizyonu, gazetesi, emir verebileceği basit bir haber portalı bile yok. Aynı şekilde iş dünyası, spor ve sanat camialarıyla da ilişkisi yok. Pardon ama bu yokluklarla adaylıkta diyelim Ekrem İmamoğlu'nu aştın, geçtin, Cumhurbaşkanı adayı oldun. Peki Tayyip Erdoğan'ı aşabilir misin, yenebilir misin? Bu soruma haklı olarak anketler ortada ve Mansur Bey 2 yıldır bütün anketlerde önde, zirvede denilebilir. Evet, bu doğru. Ancak doğru olan bir başka şey de Mansur Bey'in birinci olmasında Tayyip Erdoğan'a kızgınlık ve yerine isim aranması. Yarın Erdoğan'la Yavaş baş başa kaldığında ayrıntılar sorgulanacak ve hiç bilinmeyen, konuşmayan Mansur Yavaş didik didik edilecektir. Erdoğan'ın elinde, söyledim, sınırsız devlet ve iletişim imkanları var. Mansur Bey işte gördük, yaşadık, basit bir konser olayını bile savunamayıp yara aldı ki söz konusu olayda zerre bir yanlışı yok. Söylemek istediğim, anketlere bakarak seçilmek garanti değildir. Ağları bir bir örmek, zeminleri bir bir inşa etmek gerekiyor.
Mansur Bey bana hiçbir hazırlık yapmadan, çaba göstermeden Cumhurbaşkanı olmak isteyen İlhan Kesici gibileri çağrıştırıyor. Oysa bugünün Türkiye tablosunda kimse böyle bir koltuğu elinde çiçeklerle teslim etmez. Özellikle de Erdoğan etmez. Bunu seçime uzun zaman varken dostu olarak buradan hatırlatıyorum. Bugünkü Türkiye gibi bir ülkede karşınızda Tayyip Erdoğan gibi bir siyasi dev varken anketler deyip Cumhurbaşkanı olabilmek zor. Keza Mansur Bey parlamenter sistem diyerek ne demek istiyor açıklamak zorunda, zira kafa karıştırıyor. Aynı şekilde biten tükenen saraya çalışan Kemal Kılıçdaroğlu'yla da beraber görünmesi büyük hata. Oysa bakın İmamoğlu neler yapıyor. Bir gün Almanya'da konuşuyor, ertesi gün Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlarıyla buluşuyor. Akabinde dedem Adalet Parti, babam Anavatan Parti il başkanıydı diyerek Süleyman Demirel'in doğum yıl dönümü toplantısında konuşma yapmak için töreni İstanbul'a aldırıyor. Aynı şekilde Bursa gibi çeşitli illerde iş adamlarıyla bir araya gelip adım adım zemin inşa ediyor, ağlarını örüyor ki 2000 yılı sonrası Tayyip Erdoğan da buna benzer şeyler yapmıştı. İlaveten İmamoğlu'nun an itibarıyla etki edeceği gazeteleri, televizyon kanalları da var. Dahası yenilerini bile kurduruyor. Mansur Yavaş ise ifade ettim, tek başına bir adam. Arşivim duruyor ortada. Bendeniz daha geçen hafta saray müteahhitlerine metro işi, metro ihalesi veren Ekrem İmamoğlu'nu çok sert şekilde eleştiren biriyim. Lakin realitelerde bunlar. Değerli izleyenlerim, dünden diğer enstantanelere gelirsek, Tayyip Erdoğan APO PKK açılım bağlamında ikili oynuyor. Bir tarafta kayyum atamaları yaptırırken öbür yanda APO'ya af ve yeni açılım için görev verdiği Devlet Bahçeli'yi övüyor. Nitekim dün bile Bahçeli ile tam mutabakat halindeyiz. Çağrıları ve sözleri ortak vizyonumuzdur ifadesini kullandı. Bunun anlamı Devlet Bahçeli'nin yaptığı Öcalan mecliste siyaset yapsın teklifinin dolaylı olarak onaylamasıdır ki o da eşittir kısmı genel af demek. Evet, Erdoğan dün örtülü olarak affı gündeme getirdi.
Şunu da ilave edelim, Bahçeli'nin Apo ile görüşülsün ısrarı hiç kuşku yok, iktidarın Öcalan'la anlaştığını göstermekte. Belli 75 yaşındaki Apo hapiste ölmek istemiyor ve özgürlüğü adına iktidarın istediklerine boyun eğdi ki bunu daha önce mektup yazarak da yapmıştı. Dikkat edin, Öcalan diyen iktidar Selahattin Demirtaş'ı ağzına bile almıyor. Çünkü onu siyasi hesapları adına hızaya sokamıyor, yönlendiremiyor, istediğini söylettiremiyor. Bütün bunlardan amaç ise milyonda bir kuşkunuz olmasın, iktidar oyunudur. Yani Erdoğan'ın bir kere daha seçilmesi için yeni anayasa dahil her türlü zemini inşa etmektir. Bu arada Tayyip Erdoğan dün teğmenlerin kalemini kırmasını orduya, siyasete bulaştırmamak için demesi ise açık bir manipülasyondur. Çünkü bu Erdoğan sarıklı amirale suskun kalıp komutanları Vahdettin Köşkü'ne dizip Türk Silahlı Kuvvetlerini kendi siyasi bakışı doğrultusunda hızaya sokmaya çalışan isim. Değerli dostlar, dünden önemli bir başka gelişme de Erdoğan'ın belediye gelirlerine el konulacağını açıklaması. Evet, iktidar Cumhuriyet Halk Partili başkanların elini kolunu bağlamak ve parasını kesmek için hücuma geçti. Neymiş efendim? CHP'li belediyeler borçlanmışmış. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Bunu söyleyen Erdoğan, 129 milyar dolarlık Türkiye dış borcunu 526 milyar dolara çıkan ve de Cumhuriyet'in birikimlerini özelleştirme adıyla 70 milyar dolara satıp harcayan, tüketen iktidarın başı. Sonlandırmadan bir hususa daha dikkat çekeceğim. Alaaddin Çakıcı Karadeniz gezisinde Ogün Samast ile karşılaşınca Cevheri Güven gibi Fethullahçılar Samast'ta katil diyerek ayağa kalktılar. Doğru, Ogün Samast 16 yaşındayken Hrant Dink'i öldürdü. Ancak öldürtenin algı yaratma ve kaos çıkarma adına emniyet içindeki Fethullahçı kahpeler olduğu yargı hükmüyle kanıtlıdır. Dahası Muhsin Yazıcıoğlu'nun 16 yaşındaki Büyük Birlik Partili bu çocuğun kullanılmasına isyan edip Fethullah Gülen'i telefonla arayarak senin kirli yüzünü millete bir bir anlatacağım dediği de biliniyor.
Keza Muhsin Bey'in bu telefon sonrası helikopteri FETÖ'cüler tarafından düşürülerek öldürüldüğü de vaka. Öyleyken CIA, Mossad aparatı, casus artıkları yeni yalanlarla yeni algılar peşindeler. Bakın, Fethullah çetesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bekası geleceği için Tayyip Erdoğan ve ekibinden 100 kere, 1000 kere, hatta milyon kere daha büyük tehdit. Lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.